İşte vakit tamam, o geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Gaziantep'liler, kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Dün gece Nurdağ ilçemizden hepimizi üzüntüye boğan acı bir haber aldık. Gaziantep Havalimanı'na gitmek için havalanan bir helikopterimiz Kartal köyü mevkiinde maalesef kaza kırıma uğradı. Düşen helikopterde iki pilotumuz şehit olurken teknisyenimiz yaralandı. Şehitlerimiz Emniyet Amiri Cemil Gülen ve sözleşmeli pilot Levent Öztürk'e Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, emniyet teşkilatımıza başsağlığı diliyorum. Yaralı teknisyenimizin tedavisi şu an hastanemizde devam ediyor. Kendisine Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Rabbim askeri, polisi, jandarması, korucusuyla tüm güvenlik güçlerimizi her türlü kazadan, saldırıdan muhafaza eylesin diyorum. Aziz kardeşlerim, resmi açılışını yaptığımız Gaziantep Şehir Hastanemizin şehrimize, bölgemize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Eseri görüyorsunuz. Biz söz verdik mi yaparız. Ama böyle yaparız. Öyle laf ola beri gele yok. Gaziantep'e ne yakışır? İşte böyle eserler yakışır.
Kapalı alanı 680 bin metrekareyi bulan şehir hastanemiz 265'i yoğun bakım ve 30'u diyaliz olmak üzere toplam 1875 yatak kapasitesi, 64 ameliyathanesi ve 335 polikliniği, teşhis ve tedavi merkezleri yanında 4500 araçlık otoparkıyla sizlere hizmet verecektir. Yine bugün burada hastanemize güvenli, konforlu ve hızlı ulaşımı sağlayacak bağlantı kavşağımızı da resmen hizmete açıyoruz. Türkiye'nin sağlık altyapısı alanındaki lokomotif eserleri öyle bir şehir ki burası bölgenin çekim merkezi olacak. Ve bu hastanelerimizde bölgede inşallah bundan böyle sıkıntı yaşamayacağız. Gaziantep'li kardeşlerimiz de ileri tıp teknolojilerine ve gelişmiş imkanlara sahip hastanemizde artık bu üst düzey sağlık hizmetinden faydalanacaklar. Hastanemizin resmi açılışıyla birlikte inşallah birimlerinin bir kısmındaki donanım ve personel eksikleri tamamen giderilerek randevu ve hizmetler konusundaki sıkıntılar ortadan kalkacaktır. Sağlık Bakanlığımızın kısa sürede tüm bu meseleyi çözeceğine inanıyorum. Buradan Şahinbey Belediye'miz tarafından şehrimize kazandırılan camimizin ve külliyemizin açılışını da yaptıktan sonra bugün Islahiye'ye gidecektik. Fakat aşırı bir sis, bundan dolayı bakan arkadaşlarımı Islahiye'ye gönderdim. Oraya video konferansla bağlanıp merkezden oradaki açılışlarımızı da inşallah yapacağız. Islahiye'de inşası tamamlanan deprem konutlarımızın kura çekimi ve anahtar teslimi törenini gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden 3904'ü şehrimizde olmak üzere 53 binin üzerindeki vatandaşımızı bir kez daha rahmetle yad ediyorum.
Gaziantep'in de aralarında olduğu 11 şehrimizin 124 ilçesiyle 7000 köy ve mahallesini vuran 14 milyon insanı etkileyen asrın afetinin üzerinden bir yıl geçmişken yaraları sarma sözümüzü hızla yerine getiriyoruz. Dün Hatay'da, bugün Gaziantep'te, Salı günü Kahramanmaraş'ta, Çarşamba günü Şanlıurfa'da, Perşembe günü Adıyaman'da, Cuma günü Elazığ'da hak sahiplerine ilk konutları teslim ediyoruz. Deprem şehitlerimizi altyapısıyla, üst yapısıyla, şehir merkezi ve kırsalıyla tamamen ayağa kaldırana kadar durup dinlenmeyeceğiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten, kazadan, beladan muhafaza eylesin diyorum.